Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım. Bugün alışılagelmişin dışında bir seri ile karşınızdayım. P U B G Lite indirdim. P U B G Lite serisine başlıyoruz arkadaşlar. Umarım ilginizin yoğun olacağı bir seri olur. Hemen hızlı başlattan başlıyoruz. Oynamışlığım yok diyebilirim. Daha hani de bilmiyorum yani hangi tuşla falan. Şimdi mesela onları ayarlamaya çalışacağım buradan. Öncelikle sese bir geleyim. Mikros, e, mikrofon seviyesi seksen diyor. Ee, dakika bas konuş yapmayayım. Mikrofonu aç diyeyim. Açtık. Sonra tümü diyeyim. Ve şu an mikrofonu açtık ama şey algıladım benim kendi mikrofonumu, onu anlamış değilim. Ses geliyor mu? Oyunun sesini de açalım biraz. Şuradan ayarlayalım bir.
Geliyor geliyor.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oğlum bunlar yabancı mı lan? Bir şey demiyorlar aslında. Selamünaleyküm diyor.
Geliyor geliyor. Ses geliyor.
Kusura bakmayın beyler, video çekiyorum.
Benim sesim geliyor mu?
Oyunda yeniyim, kötü oynarsam kusura bakmayın. Hadi bakalım. Atlasam mı, atlamayayım. Vallahi şimdi atlayayım. Güzel. İniyoruz bakalım, biraz bir F P S düşüşü oldu inerken ama. İnelim. Paraşütümüzü açtık, iniyoruz arkadaşlar. Ve in ya. Loot toplamaya başlayalım iner inmez. İnersek tabii yani. Güzel. Şimdi başka ne var? iki x dürbün. O silah bulduk, güzel, alabilirsek. Mermisi.
El bombası. Ne oğlum, silah. Silah var, mermi yok ya. Gerçi mermiyi de kendimiz mi ayarlayacağız? Bir dakika. Bir de altmış iki bunu alıyor mu? Nereye koyuyoruz ya? Bu oluyor mu? Bu olmadı. Mikro Uzi bunu alalım. M dört A bir mermisi yok mu abi ya? Varmış. R'ye mi basmamız gerekiyor? Güzel, şimdi aldık. Tamam. Yanlış oldu, M dört A bir al. Güzel. Sonra ilk yardım kiti alalım. Tamam. Yardımcı görüş mü? Bu ne oğlum? Güzel. Şimdi uçabiliriz. Ama önce bunu da alalım ve oyun alanı daralacak diyor. Şimdi çıkmamız lazım buradan. Kırmızı alan başlamış. Etrafta eleman gözükmüyor. O Alex ölmüş. Hadi bakalım. Abi oyunda yeniyiz. Dikkatli olmamız lazım. Oyun alanı daralacak diyor da harita alanda mıyız şu an? Şu an oyun alanı daralıyor diyor da ben daha bu oyunda sabitim. Sola gidiyorum. Şimdi dümdüz gidelim buradan ya. Loot toplamayalım, alan daralıyor çünkü. Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir seri olur. Grafikler çöp gibi, farkındayım. C, e, C S bir altı, G T A San Andreas, hatta G T A Vice City, gerçi ne farkı varsa ikisinin arasında sanki çok fark gibi var gibi. Grafikleri denecek bir seviyede grafik ama yine de en azından bu şekil iyi F P S sayısına sahip oluyoruz. P U B G Mobile'den optimizasyonu daha iyi olduğu için bunu seçtim. Seri olarak başlatmayı. P U B G Mobile düşünüyordum aslında ama onu yapmadım. Şu an biz alanda mıyız onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum hani. Şimdi etrafımıza bir bakalım. Burada adam yok.
Şimdi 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 alanda mıyız ya? Vallahi billahi. Nerede oğlum bu adamlar? Şuraya bir giriş yapalım. Burada ne var? Bir yerde bir şey var. Sırt çantası. Aç kapıyı. Buradan yerde ne var? Şarjör. Çıkalım. El bombası mı var yani? El bombası hangi tuşla atılıyor ya? beş mi? An silah sesleri geliyor. Allah yani. İnşallah serinin daha ilk şeyinden, bölümünden ölmeyiz direkt. Vallahi yakınlardan geliyor silah sesleri ama. Oğlum nerede oğlum bunlar? Vallahi billahi. Etrafıma şöyle bir bakıyorum. Mouse da çok sıkıntılı bir mouse arkadaşlar. Elime para geçerse değiştirmeyi düşünüyorum ama ona da bakacağız. Her şeye bakacağız. Önce bir ölmeyelim. Bir sağa kalalım şu oyunda. Allah, sesler var ya bayağı yoğunlaştı. Kırmızı alan başladı diyor. Bence yakınlarda var ya efsane dehşet çatışmalar yaşanıyor. Lan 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 lan. Nereden sıktı o? Aha. Dur. Göremiyor. Aha gördüm. Aa, uf uf. Adam bizi perişan etti de ben bir yer daha mı girsem? Çünkü bu ne arkadaş ya? Lobiye dön diyeyim, bir yer daha girelim. Çünkü çabuk öldük bunda. Abi bu mobile benzemiyor be. Mobilde sağ kalırsın, sıkıntı çıkmaz da. Hani o kadar iyi oynayanlar yok. Ben hele bu mouse'la bu mouse'la geçtim. Bu F P S oyunlarında zaten iyi değilim. Hani ağır bir F P S oyunu olur benim için P U B G Lite. Gerçi her F P S oyununda zor olacak, zor oluyor da. Bir yer daha girelim. Erken ölmeyelim. Biraz ayakta kalmayı tekrar ne tekrar sonlandırırız işte diyor. Öyle durumlar gelişir. Şimdi selamünaleyküm. Bu ne be abi, altmış saniye. Aa, düştük anasını.
Ayarlarımıza bir göz atalım. Ayarlar bu şekilde. Kontrol, tuş. Şimdi oynanış. Tamam. Oba maçın başlamasına yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Şuraya bir atlayayım bakalım. Haydi gari. Atlıyoruz, inşallah çabuk ölmeyiz. Tek temennimiz o. Tek olmasa da en önemli temennilerimizden. Hadi bakalım. Oba. Abi herkes buraya iniyor, yandık. Yandık, yandık, yandık. Şimdi. Oha, herkes mi buraya iner be abi? Yuh, kaç kişiymiş. Öleceğiz abi. Ö- çabuk ölmeyelim dedik ama. Eyvah. İn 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 in. Şimdi. Eyvah eyvah. Şimdi çabuk silah toplamamız lazım. Zıpladık ama olmadı. Dur dur dur. Lan canımız gitmedi. Güzel. Aha. Bu adam bizi görmezse iyidir. Eğilelim buradan. Görürse çünkü büyük tehlike. Aha. Ne oluyor arkadaş? Eyvah. Kendimizi gizlememiz lazım. Kaç. Buradan kaç. Tehlike bura. Bura Texas. Herkeste silah var. Al bunu. Ok var be abi. Ok lan. Aha. Lan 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 adam bizi gördü. Öleceğiz öleceğiz. Lan oğlum. Yumruk var buna. <laughs> Öleceğiz lan. Lan lan. Adama yumrukla gidiyoruz be abi. Ölün. Öldük abi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, çok abidik gubidik bir başlangıç yaptık. İstediğimiz bir başlangıç olmadı. Bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zillerini falan fistan açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.